Bilgem iyi yayınlar dilerim. Konunuza uygun şiirimi arz ediyorum. Teşekkür ederim demiş ÜLKER AYGÜN. Bektaşi ocağı yedi veliden, Pîr Hatayi Sultan gönül eridir. İkrarın almış Şah Ali'den, Pîr Hatayi Sultan ulu seridir. Azerbaycan yurdu Erdebil ili, Halime Begüm'ün Haydar'ın kolu, dergahında şakır bülbülü gülü, Pîr Hatayi Sultan Ehl Beyt yaridir. Muhammed Nebi'yle tanıdı bildi, Şahı Merdan Ali ilmiyle doldu. Yörük Türkmen boylar ikrar aldı, Pîr Hatayi Sultan muhabbet teridir. Ozan ÜLKER gönül sultanı baştır, Bahçenin gülleri bize yoldaştır. İslam'ın ışığı doğan güneştir. Pîr Hatayi Sultan dilin feridir demiş. Bugün yazmış bu şiiri efendim. Var olsun, sağ olsun, gönlüne, yüreğine sağlık. Ne güzel sözcükler, ne güzel dizeler. Birazdan e, Şah Hatayi'nin